Bu ne lan? <gasps> Has! Tamam Sarı, yaparsın. İşler biraz karıştı ama bir yolunu hep buldun. Girdiğini kimse görmedi, aralarına karış ve doğal dav... Ee... Hop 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 hop, sakin ol aga. Ben de bir imposterım. Meslektaşını öldürmeye gerek yok. <laughs> Ben Sarı, ya sen? Ee, peki tamam, her neyse, mevzuya geçiyorum. Bence bu ikimiz için de iyi bir fırsat. Bütün bu gemiyi batırmana yardım edeceğim. Imposterlar bunu yaparlar değil mi? Heh, kulağa nasıl geliyor? Birazcık ekstra yardım sadece. Peki, sessiz tiplerdensin, o da olur. Ee, şey bilirsin, öldürmeye falan başlamadan önce şunu... Sakinleş Gampi, o da bizim dostumuz ve bizim tarafımızda. Seni psikopat, seni kodumun manyağı, Tanrı aşkına bir sus lan!
Mor, kim bu eleman?
Ee, e, beni genel merkez yolladı.
Aa peki, memnun oldum. Bakıyorum da geminin şakacısı Mor'la çoktan tanışmışsın. Ne komik biri, öyle değil mi?
Ee, evet evet, epey iyi anlaşıyoruz.
Aa bu harika. Şakalarını herkes çok sevdiğinden Mor'un aramızda olmasından o kadar çok memnunuz ki. Ee, evet, işte bundan bahsediyordum. Ne iyi biri. Tam bir klasik. Benim revire gitmem lazım.
Ne güzel, onu yakamızdan düşürdün. Pek zekice değildi ama idare eder. Hop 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 hop. O şeyi nereye tuttuğuna dikkat et. Senin tarafındayım dedim ya salak. Of, neyse hadi gidelim. Doğal davran. Sadece doğal davran. Ee, sanırım ve bu sadece bir ön sezi. Ama sanırım birisi geliyor.
Hey Mor, seni şakacı seni. Bir dakika, bu da kim?
Ve ben Sarı, yeni elemanım.
Oh, memnun oldum. Sen imposter değilsin, değil mi? <laughs> Sadece sana takılıyordum.
<coughs> Yo yo yo, tabii ki de imposter değilim. Yo, yok canım. <laughs>
Hmm, bunu duyduğuma sevindim. Peki birazcık kenara çekilebilir misin? Birkaç yaprak atmam lazım da.
Tabii dostum, buyur geç. İşte bu kadar. Gittikçe kolaylaşıyor sanki, değil mi? Ee, hiçbir şey demeyecek misin? Bak, dürüst konuşacağım, tüylerimi ürpertiyorsun. Neyse, hadi yakalanmadan önce topuklayalım. Rahat dur Gampi. Öldürecek birilerini arıyorum seni lanet Kremlin. Gampi sus artık.
Sen, sen Gumpy'yi öldürdün. Seni cani! Katil olduğunu biliyordum ama böylesi bir canavar da beklemezdim. Soğukkanlılığınla üzerime yürümen ve biricik Gumpy'mi katletmen. Şimdi anlıyorum ki sen normal değilsin. Eşi benzeri olmayan, zalim ve kasvetli bir yaratıksın sen. Seni geberteceğim! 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 Geberteceğim!
Sen, sen az önce Mor'u öldürmek istediğini mi söyledin? Sen canisin!
Geminin şakacısı, iyi huylu ve saf. Üstelik herkes onu çok seviyor. Bu ne cüret!
Ee, bu eleman Mor'u öldürmek istiyor. Asıl canavar olan o.
Asıl yaratık olan Mor Gumpy'yi öldürdü ve sizi de öldürecek.
Ne, ne diyorsun ya sen, zararsız ve sıcakkanlı, karıncayı bile incitmez o.
Hiç kimseyi incitmez. Asla.
Bu kadar masum birine nasıl çamur atarsın? Demek ki imposter sensin.
Evet, imposter benim. Ama anlamıyor musunuz? Size yardım etmeye çalışıyorum. Mor benim olabileceğimden çok daha zalim birisi.
Ne? Küçük dostunu öldürdü diye mi? Muhtemelen kendini savunmuştur. Senin tek derdin Mor'u öldürmek. Ya kim Mor'u öldürmek ister ki? Bir şeyin yok değil mi dostum?
Evet Mor, senin impostor olmadığını biliyoruz.
Evet, aynen. Mor en iyi dostlarımdan biri.
Aa, Mor, seni gidi.
Oh Gumpy, eğer oradaysan yıldızların arasında ara mızda. Umarım seni koruyamadığım, iyi bir dost olamadığım ve sana bağırdığım için gerçekten çok üzgün olduğumu biliyorsundur.